Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Limit Yayınları'nın ikinci Türkiye geneli deneme sınavının A Y T bölümünün sorularını çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İnsanda kalbin sol karıncığında bulunan bir al yuvarın buradan pompalandıktan sonra aynı yere geri gelinceye kadar yapılarından hangi sırayla geçmesi beklenir? Bir defa arkadaşlar bu tarz sorular Ö S Y M'nin çok tercih ettiği soru tipleri. Bunların aslında yolu belli. Çok da zor soru tipleri değil ama şöyle söyleyelim. Bakın burası kalbin sol tarafı, şurası ise sağ tarafı. Sağ taraf kirli, sol taraf ise neydi? Temiz. Peki soru bana diyor ki sol karıncıkta bulunan bir alıyor. Bir defa sol karıncık dediğine göre o zaman buradaki kan bütün vücuda dağıtılacaktır. Zaten solda başlayıp sağa geliyorsa o zaman büyük kan dolaşımıdır. Sağda başlayıp sola gidiyorsa küçük kan dolaşımıdır. Sonuçta küçük kan dolaşımında ne olur arkadaşlar? Kirli kan temizleniyor. Dolayısıyla küçük dolaşım burada başlar, şurada biter. Büyük dolaşım burada başlar, şurada biter arkadaşlar. Soru bana diyor ki sol karıncıktaki kan burada pompalandıktan sonra aynı yere gelinceye kadar sırasıyla nereden geçer? Bir defa sol karıncıktan vücuda kanı pompalayan damar kim? Aort. O zaman ilk sırada nereye gidecektir? Aorta. Tabi buradan arkadaşlar beyine gidebilir, böbreğe, karaciğere vesaire herhangi bir vücut organına gidebilir. Büyük dolaşıma dahil olan vücut organlarına. Peki buradan gittikten sonra kirlenip kalbe geri gelecek. Eğer kalbin üstündeki bir organdan yani beyinden ya da kollardan geliyorsa üst ana toplar damarla gelir. Yok eğer ki kalbin altındaki organlardan geliyorsa alt ana toplar damardan, yani ana toplar damardan gelecek. İkinci sırada bu olacak. Peki ana toplar damardan sağ kulakçığa gelecek. Sağ kulakçıktan sonra sağ karıncığa gidecek arkadaşlar. Buradan sonra da akciğere gönderip temizleyeceğiz ki tekrar kalbe gelsin. Dolayısıyla dördüncü sırada akciğer toplar damarı, yani hatta akciğer atar damarı, sonra akciğer toplar damarı olur ama öncüllerde yoktu. Onun dışında akciğer toplar damarından sonra sol kulakçığa gelecek ve oradan sonra da sol karıncığa gelmiş olacak arkadaşlar. Bu durumda sıraladığımız zaman cevabımız iki, beş, bir, dört, üç, yani cevabımız Bursa olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. yirmi dokuzuncu soru. Soru diyor ki çok yıllık bir bitkide gövde çapının artmasında en önemli katkıyı aşağıdakilerden hangisi sağlar demiş. Bakın arkadaşlar, bitkilerde bölüne, bölünme yeteneğinde olan doku kim? Meristem doku. Meristem dokunun e, apikal meristem dediğimiz e, yani uç meristem boyca uzamayı sağlar. Lateral meristem ya da yanal meristem dediğimiz ise enine büyümeyi sağlar. Dolayısıyla e, lateral meristem çapın artmasında katkıyı sağlar. E, buna örnek verecek olursak mesela kambiyum. Kambiyum bir sekonder meristem çeşidi, enine büyümeyi sağlar. Yani bu sorunun şıklarına kambiyum da bırakabilirdi arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. otuzuncu soru. Çok güzel bir yorum sorusu aslında.
Kanın atar damar duvarına yaptığı basınca tansiyon denir. Dil altı hapları tansiyon ve kalp hastalıklarında kullanılır. Dil altı hapları kana hızlı emilimi sayesinde çabuk sonuç veren ilaçlardır. Dil altı haplarından olan kapril yükselen tansiyonu düşürmek için kullanılır. Bakın biz bu tür bilgileri bilmek zorunda değiliz. Ö S Y M'nin de yaptığı şeyler var bununla ilgili. Bakıyorsunuz işte bilgiyi veriyor, bizden yorum istiyor. Şimdi arkadaşlar kapril ne yapıyormuş? Yükselen tansiyonu düşürmek için kullanılıyormuş. Peki hangisine sebep olursa tansiyonun düşmesi beklenir diyor. bir. Aldosteron salgısını azaltma. Arkadaşlar aldosteron, sodyum ve klorun böbreklerden geri emilimini sağlar. Böylece idrarla atılımını ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Peki sodyum klor kana geri emildiği zaman kanın ozmotik basıncı artar ve su da çeker. Yani bir insanda aldosteron artarsa idrarla atılan su miktarı da bu durumda ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Çünkü suyu da geri emmiş olacak. Peki hatta kandaki sodyum klor arttığı için kan çok su tutmuş olacak. Kan basıncı artacak. Zaten aldosteronun fazlası e, kan basıncını ne yapıyordu arkadaşlar? Arttırıyordu. Kan basıncını arttıran hormonlara adrenalin, aldosteron, tiroksin ve A D H hormonu sayılabilir arkadaşlar. Bu durumda o zaman bu e, ilaç aldosteron salgısını azalttığı zaman idrarla daha çok sodyum ve klor atılır. Peki bunlar atıldığı için idrar beraberinde ne götürür? Su götürür. Yani haliyle su da atılmış olacak. O zaman kandaki su miktarı azaldı. Yani kan basıncı düşmüş oldu. Zaten arkadaşlar tuzlu yemek yiyince tansiyon neden yükselir? Tuzlu yemek yiyince kan çevredeki yani doku sıvısındaki suyu çeker. Bu da kandaki su miktarının artmasına sebep olur. Yani kan miktarının artmasına sebep olur. Bu da tansiyonu yükseltir. E, aldosteron sodyumun geri emildiğini ya da klorun geri emildiğini sağladığına göre aynı mantığı düşünebiliriz arkadaşlar. O zaman aldosteron salgısını azaltırsa e, tansiyon düşer. Ki zaten normalde de bunun bir etkisi de bu arkadaşlar. Yani hani buradaki bu ifade uydurma bir ifade değil. Biz yorum olarak da çıkarabiliriz ama e, bilimsel olarak da doğrusu bu. İkinci öncüle bakalım. Birim zamanda oluşan idrar miktarını arttırması. Aslında bu ifadeyle bu ifade doğru orantılı. Şimdi e, bu dil altı hapı kullanan insanlar aldosteron salgısı azaldığı için idrarla daha çok sodyum ve klor atar. Aynı zamanda su atar. Yani idrar miktarı artar. Daha çok e, sık idrara çıktıkları için de haliyle arkadaşlar kan basıncı ne olacak? Düşecek. Zaten bunu kullanan hastalar olursa çevrenizde bundan sonra e, kendiniz de kullanırsınız belki ilerleyen yaşlarda. Kullandığınız zaman o zaman hatırlarsınız arkadaşlar. Bu hapları kullandığınız gibi idrara çıkma sıklığı ne oluyor? Artıyor. Böylece kan basıncı düşmüş oluyor.
Adrenalin salgısını arttırması, bir defa bunu arttırsaydı kan basıncı ne olurdu? Artardı. Dolayısıyla tansiyon artardı. Soru bize düşmesinin sebebini söylüyor. Bu durumda cevabımız Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Sindirim sistemi ile ilgili bir soru. Biraz daha klasik bir soru tipi. İnsanın sindirim sistemine ait bazı organlar şekilde numaralandırılarak, numaralandırılarak verilmiştir. Hangileri sindirim kanalına sindirim enzimi salgılar? Bakın bir defa bir numara karaciğer arkadaşlar. Karaciğer safra üretir. Safra bir sindirim enzimi değildir. Yağların fiziksel sindiriminde rol alır arkadaşlar. Peki üç numaralı organ mide. E, haliyle mide sindirim enzimi salgılar. Hatta pepsin salgılar. Yani protein sindiriminde görevli olan enzim. Peki dört numaralı organ kim? Pankreas. Pankreas hem protein hem karbonhidrat hem yağların sindirim enzimlerini salgılar arkadaşlar. beş numaralı organ ince bağırsak. Burada da sindirim enzimi salgılanıyor. Ama iki numaralı organ kalın bağırsak. Buradan sindirim enzimi salgılanmaz. Bu yüzden cevabımız ne oldu? üç, dört, beş oldu arkadaşlar. otuz ikinci soruyla devam edelim. Bir insanın kolunda antagonist çalışan biceps ve triceps kaslarının konumu verilmiştir. Antagonist çalışmak demek zıt yönlü çalışan. Peki kolun ok yönünde hareket ettirilmesi sırasında diyor. Bir defa kol ok yönünde hareket ettiği zaman dikkat ederseniz bu kas şişiyor ama boyu ne oluyor? Kısalıyor. Bu kas ise uzuyor. Yani bu kasılmış arkadaşlar. Diğeri ise ne olmuş? Gevşemiş. Buna göre gideceğiz. Zaten bu ikisi birbirine antagonist çalışıyor. O zaman diyor ki triceps kasta I bandının boyu uzar. Bir defa bu gevşediğine göre I bandının boyu uzar. H bandının boyu da uzar. Ama A bandı değişmez. Kaslarda A bandı hep aynı kalır. O zaman bir numaralı ifade ne oldu arkadaşlar? Doğru bir ifade. Biceps ve triceps kasta aktin ve miyozinin boyu değişmez. Arkadaşlar kasılma sırasında kaslar birbirinin üzerinde kayar. Yani bunların boyunda bu aktin miyozin birbirinin üzerinde kayar. Pardon. E, aktin miyozin birbirinin üzerinde kayar. Bunlar kayar ama bunların e, boyunda bir değişiklik meydana gelmez arkadaşlar. Biceps kasta sarkomerin boyu kısalır. Şimdi bu kasıldığına göre sarkomerin boyu kısalır, eni artar ama hacmi değişmez. Kasılmada e, arkadaşlar değişmeyen şeyleri söyleyelim. Aktin miyozinin boyu değişmez. Bunlar birbirinin üzerinde kayar. E, A bandının boyu değişmez, kasın hacmi değişmez. Sorularda genelde bunlar sorulur arkadaşlar. Şimdi otuz dördüncü soruya bakalım. Bu soruda yine güzel bir e, yorum sorusu aslında.
Hücre zarında bulunan glikoproteinler hücre zarına özgürlük kazandırdığı gibi reseptör olarak da işlev görür. Bir kimyasal madde hücre zarındaki tüm proteinlere bağlanarak işlev görmelerini engellemektedir. Bu maddenin uygulandığı hücrelerin bulunduğu ortama insülin ve kortizol ayrı ayrı eklenmiş. İnsülin eklendiğinde hedef hücrede biyolojik cevap oluşmadığı halde kortizol eklendiğinde cevap oluşmuştur. Şimdi bakın soruyu bir anlayalım. Öncelikle adam diyor ki bize glikoproteinler reseptör olarak görev yapar ve biz bir kimyasal madde kullandık ve bu kimyasal madde hücre zarındaki tüm proteinlerin çalışmasını engellemiş. O zaman bu durumda şu anlama geliyor. Hücre zarın, reseptörleri hücre zarında olan bir hormon artık işlev göremez. Ama reseptörleri hücrenin içinde bulunuyorsa bu hormonun işlev yapabilir mi? Yapabilir. Zaten bütün hormonların reseptörleri hücre zarında bulunmuyor. İşte bu deneyde gördüğünüz gibi insülin eklemişiz, cevap oluşmamış. Kortizol eklemişiz, cevap oluşmuş. Demek ki insülinin reseptörleri hücre zarında, çünkü biz bunları engellemiştik. Ama kortizolün nerede? Hücrenin içinde. Soru bizden çıkarılabilir, buradan çıkarılabilecek en iyi sonucu sormuş. Bazı hormonların reseptörleri plazma zarında, plazma zarı dediğimiz hücre zarı, zaten soruda da parantez içinde belirtmiş. Bulunduğu halde bazılarının reseptörleri hücrenin içerisinde bulunur arkadaşlar. Güzel bir yorum sorusuydu. Gelelim otuz dördüncü soruya arkadaşlar. D N A molekülünün aynı zincirinde yer alan iki nükleotit hangi molekülleriyle birbirine bağlanmıştır? Bir defa arkadaşlar, mesela şöyle bir örnek verecek olursak, bir D N A'daki karşılıklı iki nükleotit adenin bazı, işte deoksiriboz şekeri, fosfat, timin bazı, deoksiriboz şekeri, fosfat. Aynı şekilde guanin bazı, deoksiriboz, fosfat, e, sitozin bazı, deoksiriboz, fosfat. Şimdi karşılıklı iplikteki nükleotitleri bir arada tutan kim? Zayıf hidrojen bağı. Peki aynı ipliktekileri bir arada tutan bağ hangisiydi? Fosfodiester bağı. Fosfodiester bağı bir nükleotidin şekeri ile diğerinin fosfatı arasında kurulur. Yani soru bize ne diyor? Aynı zincirde yer alan iki nükleotit o zaman fosfatla pentoz e, aracılığıyla birbirine bağlanmış olur arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım. Tohumun çimlenmesi üzerinde hormonları rolü, hormonların rolü bulunmaktadır. Bir tohumun çimleneceğini ya da uyku halinde kalacağını, yani dormansi, temelde hangisi belirler? Bakın arkadaşlar, bir defa absisik asit tohumun çimlenmesini engelleyen hormondur.
Uygun olmayan koşullarda mesela kışın toprak altında tohumlar çimlenmedi. Bunu engelleyen kim? Absisik asit. Giberellin ise tohumun çimlenmesini sağlayan hormon, çimlenmeyi uyaran. O zaman tohumun çimleneceğini ya da uyku halini devam ettireceğini absisik asitin giberelline oranı belirler diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim bir diğer soru tipine arkadaşlar. Şimdi soruda diyor ki bir süre uzağa baktıktan sonra yakına bakıldığında ya da tersi durumda, yani işte yakına baktığımız zaman bu sefer uzağa baktığımız durumda net görmenin gerçekleşmesi için gözün yeni duruma uyum sağlaması gerekir. Buna göz uyumu denir. İnsanda göz uyumu hangisiyle sağlanır diyor. Arkadaşlar göz merceği kalınlığını değiştirebiliyor. Dolayısıyla yakına veya uzağa baktığımız zaman mercekteki kalınlık değişir. Böylece görüntü sarı beneye düşürülür. Buna göz uyumu diyoruz. O zaman göz uyumu e, insanda hangi mekanizmayla sağlanır? Merceğin bükeyliğinin değişmesiyle sağlanır arkadaşlar. Şimdi otuz yedinci soruyla devam edelim. Laktat dehidrogenaz laktik asit fermentasyonun son ürün basamağında rol alır diyor. Şimdi bir defa son ürün basamağı derken şunu kastediyoruz. Mesela arkadaşlar glikoz fermentasyonda önce piruvata kadar parçalanır. Sonra da bu piruvat neye dönüşüyordu? Laktik asite dönüşüyordu. Peki bu süreçte glikoliz kısmı, burası glikoliz. Burada N A D'lar neye dönüşüyordu? N A D H'a dönüşüyordu arkadaşlar. Ayrıca burada iki tane A T P harcanır. dört tane A T P de ne oluyordu? Üretiliyordu. Glikoliz olayının özeti bu. Peki bu piruvattan sonraki aşamada ne meydana gelir? Burada ise arkadaşlar şu glikolizden N A D'lar N A D H'a dönüşmüştü ya. Burada tekrar N A D H neye dönüşüyor? N A D''a dönüşüyor. Yani yükseltgeni hidrojenli piruvata vermiş oluyor arkadaşlar. Soru bize diyor ki laktik asit fermentasyonu son ürün basamağında rol alır diyor bu laktat dehidrogenaz. Yani şu basamakta rol alıyormuş bu enzim. Peki diyor ki bu enzim piruvatın laktik asite dönüşmesinde görev alır. Glikozun piruvata kadar parçalandığı basamakta A T P sentezlendiği halde, şu basamakta A T P sentezlendiği halde L D H'nin görev aldığı basamakta A T P sentezlenmez. Zaten bu bilgi doğru. Ama soru bize yine bunu vermiş. Ancak diyor L D H eksikliği glikolizle A T P sentezlenmesini olumsuz etkiler. Şimdi arkadaşlar bu basamakta L D H görev yapıyormuş. Burada A T P sentezi yok. A T P sentezi de tüketimi de nerede? Glikoliz basamağında. Buna rağmen soru diyor ki buradaki enzimin diyor çalışmaması durumunda glikolizdeki A T P sentezi olumsuz etkileniyor. Bunun sebebini sormuş. Bu bilgiyi öğrencilerine anlatan öğretmen bu durumun temel nedenini öğrencilerine sormuştur. Hangisinin e, verdiği cevap en doğrudur demiş. Bakın bir defa arkadaşlar Ee, buradaki bu N A D H'lar N A D''a dönüştükten sonra glikoliz olayında kullanılmaya başlıyor. Şimdi eğer ki bu basamak olmasaydı düşünün sürekli N A D N A D H'a dönüşecek. N A D N A D H'a bir süre sonra glikoliz için N A D kalmayacak. Ama bu basamak sayesinde buradaki N A D H'lar tekrar neye dönüştü? N A D''a dönüştü. Bu N A D'lar tekrar glikoliz döngüsünün devamında kullanılacak. Haliyle bu basamak meydana gelmezse N A D kalmayacak. Yani glikolizde aksaklık olacak. Bu da burada A T P üretimini olumsuz etkileyecek. Doğru cevabı veren kim o zaman? Abdullah. Çünkü ne demiş? L D H eksikliğinde glikolitik yolun devamı için gereken N A D yenilenmez demiş arkadaşlar. on, şey, otuz sekizinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Farklı türler arasındaki etkileşim şekilleri tabloda verilmiştir. Tabloda bir, iki, üç, dört, beş numara olarak gösterilen ilişkilerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Birinci ilişkiye ne demiş? Mutualizm olabilir. Bir defa dikkat ederseniz birinci ilişki. Birinci organizma etkisi fayda. İkinci organizma etkisi fayda. Artıya artı. O zaman mutualizm ilişkisi olabilir. Peki ikinci ilişki predasyon yani av avcı ilişkisi olabilir demiş. Bir defa ikinci ilişkide dikkat ederseniz bir ikinci canlı için fayda var ama birinci canlı için ne var? Zarar var. Dolayısıyla biri fayda biri zarar olduğuna göre bu av avcı ilişkisi olabilir. Sonuçta avcı fayda, fayda görür, av ise zarar görür. Peki üçüncü ilişkiye demiş ki, üçüncü ilişkiye parazitizm olabilir demiş. Bir defa parazitizm arkadaşlar biri fayda görürken diğeri zarar görüyor. Halbuki buradaki ne oldu? İkinci canlı için fayda, birinci canlı için etki yok demiş. O zaman bu ne olur? Komensalizm ilişkisi olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Dördüncü ilişki rekabet olabilir demiş. Dikkat ederseniz ikisi de zarar görmüş. Burada bu arada şunu unutmayın. Bakın rekabette canlılardan biri rekabeti kazanır. Ama sonuç olarak her iki canlı da zarar görmüş olur. Bunu aynen şuna benzetebilirsiniz. İki ülke savaşıyorsa ikisi de zarar görür. Biri savaşı kazansa bile sonuç olarak o da zarar görmüştür. Rekabetteki mantık budur arkadaşlar. Bu yüzden bu doğru bir ifade. Beşinci ilişki amensalizm olabilir demiş. Beşinci ilişkide dikkat ederseniz canlılardan biri zarar görmüş, birisi ise etkilenmemiş. Amensalizmde biri zarar görür, biri etkilenmez arkadaşlar. Gelelim otuz dokuzuncu sorumuza. Şimdi soruda diyor ki canlılardaki genetik bilginin akışı şemada gösterilmiştir. Hangisi yanlıştır demiş. Polipeptit sentezinin olması için bir numaralı olayın gerçekleşmesi şarttır. Bir defa bir numaralı olay replikasyondur. Replikasyon Ne zaman meydana gelir? Hücre bölüneceği zaman arkadaşlar. Yani bir protein sentezinin olması için replikasyon şart değil. Protein sentezi sırasında ne olur? D N A'dan mesajcı R N A sentezlenir. Mesajcı R N A'daki şifreye göre de protein üretilir. Yani şu basamak protein sentezi içindir. Bu basamak ise hücre bölünmesi için gereken bir basamak. Bu yüzden bu yanlış bir ifade. Diğer ifadelere de bakalım. iki numaralı olay ökar-, ökaryotların çekirdek ya da çift zarlı organellerinde gerçekleşebilir. Sonuçta ökaryotların mitokondrisinde ya da kloroplastının içinde de D N A ve R N A var. Bu yüzden iki numaralı olay mesela bizde çekirdeğin içinde de olur. Sonuçta D N A çekirdeğin içinde bulunur. D N A'dan R N A sentezi çekirdekte. Ama R N A'dan protein sentezi sitoplazmanın ribozom kısmında olur arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. Peki üç numaralı olayda metiyonin amino asitin üretimi olmaz. Bir defa üç numaralı olayda amino asit tüketilip protein üretilir. Yani metiyonin üretimi yok, aksine tüketimi var arkadaşlar. Hücre bölünmeden önce bir numaralı olay gerçekleşir. Az önce bahsettik zaten. üç numaralı olay sırasında oluşan bir hata kalıtsal değildir diyor. Arkadaşlar D N A'da meydana gelen olay, e, mutasyonlar kalıtsaldır. R N A ya da proteinde meydana gelenler kalıtsal değildir. Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. İnsanda durumlarından hangileri soluk alıp verme hızını arttırabilir? Kandaki karbondioksit yoğunluğunun artması. Bakın kandaki karbondioksitin artması omurilik soğanını uyarır. Böylece soluk alıp verme hızı artarak karbondioksit dışarı atılmaya çalışılır. Bu önemli bir olay. O zaman kandaki karbondioksitin artması soluk alıp verme hızını arttırır. Peki tiroksin artması. Tiroksin metabolizmayı hızlandıran bir hormondur. Aynı zamanda soluk alıp verme hızını da ne yapar? Arttırır. Peki karbondioksit artarsa asitlik artar, pH düşer. Yani kanın pH'ının düşmesi de arkadaşlar soluk alıp verme hızını arttırabilir. Doğru cevabımız Elazığ. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.